Anka bir, çevre temiz.
Bana bak lan şerefsiz. Ortada buluşacağız. Aramızda otuz metre mesafe kalacak. Generali bırakacaksınız. Biz de bu şerefsizi.
Bak bana bak yüzbaşı. Kalleşlik malleşlik istemem ona göre ha.
Lan adını sormadık lan sana omurgasız.
De hadi la biz de gidiyor. Hadi yürü.
Yuva. Başlıyoruz.
Allah yardımcınız olsun Serdar.
Komutanım, mağaranın üzerindeki kayalıklarda nişancı var.
Anka beş. Nişancı var. Aklınız nerede sizin oğlum?
Gördüm. Anka bir gördüm.
İnşallah görmüşsündür.
Takaslı nişancı varsa kahpelik de var demektir.
Doktor.
Tamam aga. En ufak bir terslikte bu hayvanın kafasına sıkacağım.
Lan ne oluyor lan?
E, ayağım takıldı.
Lan kör müsün? Önüne baksana. Hadi.
Lan Cemal şerefsizi. Yeter bu kadar. Generali gönderin.
Tamam la. Siz de orada Kasım yoldaşı yollayın ha.
Doktor.
De hadi lan. Yürü.
Komutan niye durdu?
Karın ve torunun için üzüldüm. Ama o araçta sen olmalıydın general.
Komutan niye durdu?
Kasım. Karım ve torunum için.
Ne yaptın lan sen? Bu ne lan böyle? General!
Celil, bomba patladı.
Kasım gümledi komutanım.
Lan Kasım'ı parçaladılar.
Şahin, Şahin çevre sen de Şahin.
Bismillah.
Komutanı alın Serdar. Komutanı alın, çabuk olun.
Doktor bizi koruyun hadi.
Tamam aga.
Gebertin lan bunları, gebertin.
Acele edelim.
Komutanım.
İyiyim ben Celil, iyiyim.
Serdar! Serdar! İyi misin?
İyiyim ben, iyiyim. Devam edin.
Lan Şahin! Hani hedef düşmüştü lan? Ulan burası kordon mu lan? Salak adam! Ulan ya gözünü işine ver ya da defol git lan!
Vurdum lan, vurdum ben bu herifi.
Dikkatli ol, yat oraya.
Hadi indir şunu artık hadi. Acele et.
Şahin!
Komutanın durumu nasıl? Sırtından ağır yaralı komutanım.
Ateş edin, ateş edin. <laughs> Ateş edin! Ha! Öldürdüler, öldürdüler lan. Ulan Kasım'ı parçaladılar. Bırak geçiyi. Durma lan, ateş et.
Celil, komutanı buradan çıkarmamız lazım.
Aga! Aga iyi misin aga?
İyiyim, bir şeyim yok.
Beni de öldürecek bunları.
Doktor! Generali aracı alın.
Tamam aga.
Celil yürü.
Lan roketçi.
Çabuk lan! Savunma ateşi! Haydi!
Lanet olsun be.
Şahin! Davet mi bekliyorsun lan?
Ulan bu nerede?
Ne yapıyor bu çocuk ya?
Buradan generali çıkarmamız lazım. Hadi çabuk! Hadi hadi hadi! Hadi!
Orada nişancı var. İndirin şunu.
Şahin! Şahin iyi misin?
Geliyorlar. Hadi kaç. Kaç.
Şahin iyi misin?
Lan lanet olsun size!
Celil, şerefsiz orada.
Cemal! Öldün lan şerefsiz!
Ateş edin, durdur şunu!
Komutanım. O şerefsiz buradan kaçmış olmalı.
O şerefsizin de sonu yakındır Celil.